Robotik cerrahi bilindiği gibi laparoskopik cerrahinin en son evrimleşmiş halidir. Yani robotik cerrahi ile biz aslında laparoskopik cerrahi ile yaptığımız tüm ameliyatları gerçekleştirebiliriz. Robotik cerrahinin üstünlüğü nedir? Robotik cerrahide cerrah bütün enstrümanları ve kamerayı kendisi idare edebilir. Laparoskopik cerrahide ise bu böyle değildir. Cerraha yardımcı olan hemşire ve asistan cerrah arkadaşlar vardır. Ve sürekli ameliyatı nasıl yapacağını onlara anlatması ve onları yönlendirmesi gerekirken robotik cerrahide böyle bir durum yoktur. Çünkü cerrah ne düşünüyorsa, neyi görmek istiyorsa kendisi tüm görüntüyü ve cerrahi enstrümanları hareket ettirebilir. Robotik cerrahi tabii genel cerrahide yaygın bir kullanım alanına sahiptir. Dünyada en sık yapılan ameliyatlar obezite cerrahisi, kolon kanseri, rektum kanseri cerrahisi, yine karın fıtıklarının cerrahisinde, yine diyafram fıtıklarının cerrahisinde, reflü cerrahisinde, safra kesesi hastalıklarının ameliyatında robotik cerrahi kullanılmaktadır. Tabii robotik cerrahi cerrahlara büyük avantaj sağlamaktadır. Bir dezavantajı tabii robotik cerrahi her cerrah yapmamakta. Bunun için bir eğitim alması gerekiyor, bir sertifikasyon programından geçmesi gerekiyor. Bunu tamamlayan cerrah eğer robot ekipmanı da varsa robotik cerrahiyi uygulayabilir. Güvenli bir cerrahidir. Çoğunlukla ameliyatları kolaylaştırır. Kolaylaşan ameliyat da hasta için daha güvenli ve daha sorunsuz olmaktadır.